Burada pislik geliyor. Hasan abi o yavaş gelmez lan. Bakayım. Ha. Haydi ne sen? <laughs> Ya öyle yavaş gelirse.
Allah'ma.
Ben de YouTube kanalına Ben de zor.
Nereye gidiyoruz?
Balya yüklemeye kanka.
Şeyi var. Eceleyi alıp gideceğim. O arkadaşları götürüyor. La dur da hep beraber hadi gel. Gel.
Ne tarafta?
Araba gel direkt yokuşa dön. Yok alttan alttan.
Hasan abi
Muas'tan geldi. Muas'tan geldi. Muas o.
Bırak.
Bırak gibi. Dağda yürürler götürmüşler. Geldi buraya çok az. Ne kaldı?
Gel oradan bu tarafa bir. Ya halini ne var? Gel. Geç. Ne var oğlum?
Lan ne halıyı çırma.
Ya bu halini ne? Oradan da böyle.
O bu ev nasıl?
Prefabrik ev. Hazır, kurulumu kolay.
Vay var. Vay. Bravo.
Yolun ortasında olur.
Ya. Bunu ben değil. Bak sen kör. Ya bu adam olur olur. Bana bak. Git hele götünü amına ver. Git hele götünü ver. Düz git. Dönende ben sana derim, tarif ederim nasıl döneceğim. Az ileri gidersen Ramon oraya götünü ver.
Şu yapı var ya.
Gel.
Ya bak sana neler gösterecek.
Şu yapı. Ano direkt özellikle.
O direkt.
Gel geri. Doğru gel. Kırma.
Hani o araya vereceksin.
O değil hele o şeye bak nereye sokmuşlar ya.
Kırma, kırma gel, doğru gel.
O oraya koyulur mu ya?
Ya kırma gel. Köyün girişinde inşaat yapıyorduk ya.
Tamam.
Köyün girişindeki inşaat yapıyorduk, dibini yaptık.
Ha.
Şimdi motorun yerini yaptıracağım, anladın mı?
Nereye?
O yavrum günde bir boşluk var ya.
Abi ama kimin acaba, satar mı Bilal abi onu?
Orayı, orayı şeyin telefonu var mı sende?
Hangisini? Kimin?
Dursun'un.
Kim?
Şu Veli'nin oğlu Dursun'un.
Yok. Bizim köylü?
He.
Yok.
Onu bir alıp bana at.
Sabahtan şeyde.
Yoksa beni onu gör de ki Hasan Ağa Bey senden bir görüşeceğim istiyor.
Evet.
Tamam.
Tortum'un Keyih Kapıkaya köyüne geldik.
O yapar.
Sabahtan yolda süpürge tut.
Ot alacağız.
Ah.
Yolda.
Getirmem onu şey yapar mı ya? Orada düşmesin.
Burada düz veren. Hayır.
Amına bir tane ip atar.
Ha. Fatih ver.
Çarpazına. Hadi. Ya yapıyor. Ya bu da benden kaldı beni. Ya ben yaşlı adam. Ben yatarım. Ne yapar? İhtiyar adam.
İlla seni çalıştıracak.
Çift tak o yandan Fatih.
Eskiden gençler çalışırdı, şimdi yaşlılar amca, yapacak bir şey yok.
Vallahi ya ben bu değil ki şey, o çalıştım ben yaptım.
Ya bir şey demiyorum ya.
Dile dedi.
Diyorum ki yardım edin.
Taktın mı?
Yok dur abi.
Ulan nasıl takır bu?
Bak dur.
Hayır. Bak takamıyor.
Dur.
2 saattir bir ipi. Bu benim çırağımı tak.
Bir dur dayı takamadım ya.
<laughs>
Ama ben bunu gölgende değildi. Bu beni öküz arabası olsa bunu beni gebertti.
Haydi.
Performans Ömer abiye direkt iletilecek yalnız.
Değil mi?
Ulan şey yaptın mı?
Boşuna çiftçilik yapma.
He.
Boşuna çiftçilik yapmasın.
Gel Ulan gel.
He.
Ulan ben beceremiyorum.
Dur geri gel.
Ulan ben beceremem. Nerede cırcırı getir.
Aha ciddi ya ciddi la.
Dağıtmıyor bunları.
Bunlar düşmez o orada oturur gider o.
He.
Bir oturma. Tamam bırak.
Hadi ben nasıl yapıyorsun hadi.
Gel öğren sen yal da yap.
Gene malzeme topluyorsun.
He. He. Kalk onlara.
Bu eldivenlerin özelliği şey yapabiliyorsun. Telefon dokunmatiğinde de çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı oluşturmuyor.
Nasıl hadi. Çek.
Diğer o sarı eldivenler telefon kullanamıyorsun taktın mı?
Bunu orayı yükleyecek gittik ya sofurda çiftliğe.
He.
Orada az daha dövdü. Orada bu yükledi, ne desem ortadakileri dikine vurdu. Kan bu.
Ya.
O bir daha Remo'yu baştan düzlettim, ağladı.
Dedim Hasan abi öyle öğretti bana.
Dedim şimdi böyle koyurur giderse buna arkadan iki tane yapıştırayım dedim. Öyle gitsin ama koyurmadı.
Yok dayısı adam buna vurur mu?
Ama bak.
Öyle
Sordum.
Adam dayısı buna adam kıyar mı?
vurulan şu o.
Sordum dedim ki bak ben kendi kafama göre yüklüyorum.
Şey.
Dediler ki yükle.
Şimdi yavaş aynı geldiğin yerden çıkacaksın.
Geri geri mi çıkacağım?
Yok şimdi al al suyu ver.
İşte orada şeyde sen bir tarif ede ben.
Gel ben sana tarif edeyim git geri. Böyle gel. Al şimdi. Böyle gel. Kafayı götür oraya ver ya mi? Götünü buraya ver kafayı çıkacak çık.
Dünya sana güzel.
Hadi.
Sakin ol sen de çok eminsin.
Bana da bir şey de anlat.
<laughs>
Ne dedi?
Bir çok söylüyorsun.
Çok söylüyorsan değil, dedim çok evirsen.
Ha evi sen demiş. Dedesi.
Gel hemen biraz gel öyle gel. Hadi.
Arkadaşlar şimdi bu el yapımı bağların üstüne galiba 35 tane de balya atacakmışız.
Gel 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 gel. Tamam. Dur. Geç geri.
Vallahi ben öyle yapmazdım.
Topla kafayı.
Bakalım nasıl olacak. Nasıl üfleyecekler merak ediyorum.
Gel. Gel.
Çevir böyle. Böyle çevir ha. Ya böyle çevir. Çevir şöyle götüreceğine seni geçeyim. Çevir, çevir, çevir. Çevir. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel, gel. Gel, serbest, serbest. Ulan gel.
Gel gel serbest çok var. Gel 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 gel.
Gel. Gel. Topla kafayı.
Tamam.
Tamam.
Hop.
Topla. Gel.
Harman arkadaşlar.
Gel, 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 gel.
Eski zaman harmanları, harmanda yükledik, döndük.
Gel, git olma, direke verme.
Gidiyoruz.
Kaçar gelsin sen. Ulan bu beni iyi veren oraya.
Sen yanına bin bunu. Daha çıkma bir şeye. Bana sen şey.
Vallahi keyifte de ot taşımadım dememek için. <laughs> Yani
Daha çok.
ben bu gidişinden tez olurum. Çok anı biriktireyim.
Aynen.
Sen bu evi beğenmedin. Ben bundan aslında bir yer almayı düşündüm.
Yok, beğenmedim değil. Güzel ev de. Küçük.
Yani öyle yazlık niyetine daha çok çok emek etmeden.
Aa, kaldı var ama. Aynen.
Bu değil, bu köyde çok antika şey var ya. Bunlara bir selam verelim. Aha, dağ çileği.
Evet.
Bunu.
Yok, dağ çileği değil ki.
Böğürtlen.
Böğürtlü.
Böğürtlen abi. Düşseydim bir şey olur muydu acaba? Kamp videolarına da bekliyoruz sizi.
Kesinlikle orada olacak.
Şu an burada kaç tane balya attık?
Bilmiyorum ki.
15 tane olsa 20 tane daha var yani.
17 tane mi ne var?
Buradaki balyaların gerisini ne etmişler?
Hangi?
<laughs> Ama bu çayırın.
Biz daha öğleden önce gittik. Yavaş. Tamam dur.
Arkadaşlar biraz traktör yamuk oldu. Evet düşecek.
Aa.
Hop gitti. Kaç.
Ya.
Vardır her şeyde bir hayır. Erken yıkılmasında.
Bak düştü mü?
Bağ da düştü.
Gel zaten şuraya da.
Sen düşeceksin yalnız şu an. Sen az aşağı in.
Bak gel. Bak bak bak.
Hadi bak nasıl?
Hep senin yüzünden.
<laughs> Olabilir.
Macera arıyor.
Vallahi çıktı tam düşüş hani.
Gire.
De hazır bence şey etmişken onları az o yandan koy. O ayaklarının altındakileri de kaydır az. Çünkü çok bu taraftan olmuştu.
Dedim ki ambule vur da.
Onu şimdi bu tarafa indirerek şey yap.
Baksana o yan niye yattı? Daha daha gitme.
Ben buraya bir tane ip seçiyorum. Bir. İp yok.
Ne demek istedim anladın değil mi? Ayağın altındaki dört taneyi az sola kaydırıp ondan sonra o tarafa bırak.
İndireyim ben bunları yok.
Yok onlar değil. Onlar çok şey değil. Bu taraf
Taraf. Bak bu taraftan o tarafa çekecek ha.
He. Peki yani hepsini komple at, ben sana veririm. Ana arayı bir at işte orayı benim. Al. Kalktı.
Bilal abi değil mi?
Aynen.
Dökülenler attı onun.
Tamam.
Dur. Evet.
Bu gidişinden Atto'yu Hospirge yollayacağız.
Tahtanın arasından var. He. Ha. Ha. Karpuzu çiz.
Nerede ki karpuz?
Sana yok.
O karpuzu dört kişi yiyemeyiz yalnız.
Ya. Birer dilim kes. Götür eve zayi olmasın.